Y K S tercih döneminde açık öğretim neden seçmelisiniz, neden seçmemelisiniz, iyi ve kötü yönleri. Öncelikle söyleyeyim, ben de açık öğretimden web tasarımı ve kodlama okuyorum. İlk önce iyi yönleriyle başlayalım. İyi yönleri şunlar. Ee, evde istediğiniz kadar vakit geçirebilirsiniz. Kendi ders programınızı yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde ders çalışabilir, istediğiniz yerde istediğiniz dersi dinleyebilir, İstediğiniz konuları istediğiniz şekilde atlayabilirsiniz. Kimseye bağlı kalmazsınız. Şimdi soracak olacaksınız, e, bu sınavları nerede giriyoruz, nerede yapılıyor? Okulunuzun sınav sayfasına girip zaten size e, mail olarak falan her şekilde geliyor bunlar. Giriyorsunuz, oradan kendi bölgenizi seçiyorsunuz, yaşadığınız yeri seçiyorsunuz ve sizin yaşadığınız en yakın yere göre aynı Y K S gibi ama Y K S'den biraz daha yakın yerlere göre size bir e, okul veriyor ve o okula gidip sınavlarınızı oluyorsunuz. Genelde iki üç günde bütün sınavlar bitiyor. Yani öyle çok dağılım yok. Bir haftada, iki haftada biten sınavlar yok. Kötü yönleri şunlar: fazla salıp fazla yatarsanız bütün ipin ucu kaçıyor ve neredeyse hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani böyle bir sıkıntısı var. Arkadaş edinemiyorsunuz. Çok yalnız oluyorsunuz. Bu yüzden depresyona girebilirsiniz. Onun dışında aklıma kötü bir özelliği gelmiyor açıkçası. Yani varsa da hatırlamıyorum ama böyle diyebilirim. Her neyse, yani açık lisenin iyi ve kötü yönleri aynı bu şekildeydi. Neden tercih etmelisiniz? Siz eğer yalnızlığı seviyorsanız, kimseyle konuşmayı sevmiyorsanız, arkadaş edinmek gibi bir derdiniz yoksa ve kurulu düzen böyle nasıl derler, kimseye bağlı olmadığınızda ders çalışabiliyorsanız bunu e, yapmanızı öneririm. Çünkü zaten iş imkanlarını da dört yıla bağlayıp dört yıllık olabiliyor bu iki yıllık açık öğretimler. O yüzden meslek açısından da iyi bir yere gidebilirsiniz. Çünkü staj eğitimi de alabiliyorsunuz. Neden seçmemelisiniz? Eğer benim gibi ba-, yani böyle saldı mı harbiden salan ve bir daha tekrar başlayamayan biriyseniz asla kesinlikle açık öğretimi tercih etmeyin. Yani örgün eğitim, örgün eğitimden devam edin. Sıkı eğitim her zaman yani disiplini getirir gibi bir şey diyebilirim bu konu hakkında. Ee, arkadaş çevreyi çok seviyorsanız, ortamı çok seviyorsanız, bunlardan kopmak istemiyorsanız kesinlikle, yani kesinlikle gidip örgün eğitimde okuyun. Çünkü eğer gerçekten arkadaş çevresini ve arkadaş ortamını çok seven ve ayrılamayan bir insansanız açık öğretimden okumak sizi mahveder. Ama gidip tabii ki on kişi falan açık öğretim seçip hep onlarla buluşup ders çalışıp takılıp ortam yaparsanız o da örgün eğitim gibi bir şey olur. Yani o da sizin seçiminiz. Ee, benim de tecrübelerim ve fikirlerim bu şekildeydi. Umarım size çok yardımcı olmuşumdur bu tercih döneminde. Umarım istediğiniz en iyi üniversitede yerleşirsiniz.